Sana bir teklifte bulunmaya geldim.
Ya sen beni gerçekten hafife alıyorsun ha. Yani ben böyle konakta büyüdüm falan diye şımarık bir adam mıyım?
Nasıl buldun?
Ben bulmadım, Ayaz buldu.
Dinleyebildin mi peki?
İnsanların hissettiği çok oldu farkındaysan.
Ayaz'ın haberi var mı?
Ayaz'ın Sonu Güneş dizisi yeni bölümde neler yaşanacak? Dizinin yeni bölümünde öncelikle kardeşi Yağmur'u kurtarmak için Ayaz'ın yanında işe başlayan Güneş istifa eder. Ayaz ise onun gidişine engel olmaya ve sakladığı şeyi öğrenmeye çalışır. Bu arada Güneş ile ilgili planlar yapan Ufuk, onunla bir anlaşma yapacaktır. Bu anlaşma ortalıkta büyük ses yaratacak demeliyiz. Dolayısıyla Güneş'e olan güvenleri sarsılan Ayaz ve Esra ondan bunun hesabını soracaktır. Peki sizlerin düşünceleri nedir? Aşağıda yorumunuzu bekliyorum. Ayaz'ın Sonu Güneş dizisini sevenler videoyu beğenmeyi unutmasınlar. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere.